Neden bu kadar şanssızım? Sadece bir pizzam var. Değil, hepsi bende olduğu için. İşte bile tüm pizzalar bende. Şu kuleye bakın. Vay canına. Senin kocaman bir pizzalı kulen var. Bende ise sadece bir tane var. Bu haksızlık. Sızlanmayı kes. Çabuk yemeğine başlasan iyi olur. Umarım pizzan en azından lezzetli olandır. Diğerlerinden çok daha lezzetli görünüyor. Hmm, çok lezzetli. Burada ne kadar peynir var. Peynire bayılırım.
Cool!
Hey, artıkları atmak için senin çöp torban değilim, tamam mı? Al bakalım. Neden hemen kavga ediyorsun? Bilerek yapmadım ki. Ben de pizzamı çabucak yemek istiyorum. Onlara bir bakmamla ağzım sulandı. Ellerinizi kirletmemek için mümkün olduğunca çabuk ve daha ayakta yemek yemenin bir yolunu buldum. Vay canına. İşte bu. Kimsenin böyle bir şey yapabileceğini düşünmemiştim. Bunu nasıl yapıyorsun? Pizzalar lezzetliler. Bu yüzden çok şey yaparım. Ay! Bana ne oldu? Sanırım artık kesinlikle pizzaya senin ilgilenmeyeceksin. Ama biz onlardan vazgeçmezdik. Harika. Hemen normale dönmem gerekiyor. Of, pizzalarım nerede? Onları kim aldı? Gerçekten kim cesaret edebildi? Ah sizi hırsızlar. Nasıl da utanmıyorsunuz? Hiç utanmıyorum çünkü tek düşündüğüm pizzalar. Pekala, en lezzetli pizzalarım sizi bekliyor. Belki de onları aşağısından yememelisin. O da ama ne olabilir ki? Ay. İşte bu, söylemiştik sana. Evet, gerçek bir pizza yağmuru oldu.
Oh no!
Neden bu ceza bana? Sarımsaktan nefret ederim. Onu kim sever ki? Şanslısınız çünkü sadece bir sarımsağım var.
Come on! Okay.
Neden gülüyorsun? Görünüşe göre onu ilk sen yiyeceksin. Çok kolay. Ben korkak değilim. Bu yüzden onunla çabucak başa çıkabilirim. Önemli olan kusmamak.
Hayır, sanırım abarttım. Böyle bir şey gerçekten imkansız. Bundan bıktım, yeter. Daha neler? Sarımsağını sonuna kadar yemelisin. Senin için bile özel bir şey hediyem var. Sarımsak ezici. İçine tüm sarımsakları sokup ağzınıza sokabilirsiniz. Hayır, istemiyorum. Bu bir soru değildi. Hadi aç ağzını. Ne iğrenç bir şey. Şimdi ağzımdan bir kedi. İşte anladınız. Ay, ben bile bu kokuyu alıyorum. Nasıl kokuyor, korkunç. Böyle durumlar için her zaman sakızım olması ne güzel bir şey. Teşekkürler. Sen koklamak zorunda kalmayacaksın ve ben acı çekmeyeceğim. Alex, sarımsak yeme sırası sende. Bunu neden yiyeceğim ki? Ne kadar havalı bir kolye olduğuna baksanıza. Yeter saçmaladın. Yine de onu yemelisin. Tamam. Ama önce gereksiz olan her şeyden kurtulmam gerekiyor. Bunun için kocaman bir vazom var. Şimdi sadece kendisi kaldı. Baksanıza. Şimdi onu yiyebilirim. Vay canına. Hayatımda hiç bu kadar berbat bir şey denemedim. Ben de nefesimin nasıl koktuğunu anladım. Normal bir mandal her zaman herhangi bir kokudan kurtarabilir. Ve yeterli değilse her yere hava spreyi püskürmem gerekiyor. Hayır, sprey işe yaramıyor. Kokunun kaynağını etkisiz hale getirmeliyiz. İşe yaradı. Ama bunu evde tekrarlamayın. Çünkü hava spreyi çok tehlikelidir. Ama ağzımdan hiçbir şey kokmuyor. Harika. Julie, sen kimi bekliyorsun? Çabuk sarımsağını ye. Çocukluğumdan beri ondan nefret ediyorum. Yüzümün yeşile döndüğünü görürseniz bana yardım edin. Yalvarıyorum. Bu ne iğrenç bir şey. İğrenç. Neden bu kadar acele ediyorsun? Acele edecek hiçbir yerin yok ki. Ama bu şekilde bu sarımsaktan çabucak kurtulabilirim. Vay canına, ne cesaret ama. Ve ne kadar hızlı. Julie, aferin sana. Ah, bitti. Birazcık kaldı. Vay be. Nasıl yapıyor bunu? Tamamdır, artık sarımsak yok. Vay be, benden bile bu kadar kötü kokmuyordu. Julie, üzgünüm ama seni izole etmek gerekecek. Yoksa hepimiz bu kokudan bayılacağız. Neden? İşe yaradı. Sonunda o da kokmuyor. Ve kendimi çok daha iyi hissettim. Yaşasın.
Kahretsin, TikTok'a şanssız oldum. Ama ben şanslıyım. Bir paketim var. Bak kim gerçekten şanslı. Evet, bir gün benim de bir sürü leziz yemeğim olmalıydı yani. Tatlım, en az şekerim var. O yüzden başlayabilirsin. Sevimli bir tane tik tak şekeri yemem benim için zor olmayacak. Lezzetli ama çok az. Alex, sıra sende. Sonunda. Şimdi doyacağım. Neler oluyor? Neden hiçbir şey dökülmüyor? Şekerlerim nerede? Alex şekersiz kaldı. İşte. Kahretsin, şimdi tüm tik tak masanın üzerinde döküldü. Sanırım onu normal bir pipetle hızlı bir şekilde bir araya getirebilirim. Hazır. Jolie, geriye sadece sen kaldın. Sadece kocaman bir paket şekerim değil, bir sürü paketim var. Burada herkese yetecek kadar var. Daha neler, tüm şekerler benim. Tik tak'a bayılırım. Bu yüzden bir sürü şekeri kendim yiyeceğim. Kahretsin, bizimle paylaşmadın bile. Sorun değil. Bir paketi çalmanın bir yolunu biliyorum. Tadam. Ve şekerlerimiz bizim. Kımıldamayın. Çalmaktan nasıl utanmıyorsunuz? Kanıt yok. Hiçbir şey kanıtlayamazsın. Şimdi size hızlı bir şekilde ders vereceğim. Jolie'nin intikamını korkunç olacak. Eller yukarı. Alın. Nasıl peki? Yemeklerimi nasıl çalacağınızı bileceksiniz. Mila, bu bir sürü şeker. Çabucak yakala onları. Tabii ya. Harika. Ne? Kahretsin, hiç tik takım kalmadı. Hepsini kurşunlara harcadım. Ama arkadaşlarınla paylaştın. Yemek yemeyi çok istiyordum ve sadece bir pizza aldım. Yazık. Ben de sana çok üzüldüm ama niyeyse ki çok daha fazla pizzam var. Sen de mi? O zaman kulemi henüz görmemişsin. Bak o kadar çok pizza var ki gökyüzüne kadar uzanıyor. Ama önce en az şanslı olan yiyor. Yani Diana.
Come on!
Yeter ama bu hiç komik değil. Önce ben yiyeceğimi biliyorum zaten. Ve bunun için çok mutluyum. Sadece bir pizzam olsa da hala çok lezzetli ve sıcak.
Peynirin nasıl uzandığına baksanıza. Güzellik. Parmaklarını yersin. Hey, nereye çöp attığına dikkat et. Ne fark eder ki? Önemli olan benim için lezzetli olması. Yeter, kes şunu. Tamam, senden bıktım artık. Artıkları bana mı atmaya karar verdin? Al cevabını işte. Çok komiksiniz ve sadece bana kimse dokunmuyor. Bu arada benim de pizza yemem zamanı. Evet Diana, haklıydın. Pizza çok lezzetli. Bir fikrim var. Ellerinizi kirletmeden çok kolay bir şekilde nasıl yiyebileceğinizi biliyorum. Lavaş ekmek gibi katlayabilirsiniz. Şimdi hem lezzetli hem de kolay. Hmm, ne kadar lezzetli yiyorsun. Bakın şimdi size pizzayı ne kadar çabuk yiyebileceğinizi göstereceğim. Nasıl peki? Bu çok havalı. Vay canına, bu kadar pizzanın bir kişinin ağzına sığabileceğini hiç düşünmemiştim. Tabii ki sığabilir. Dahası böylelikle aynı anda birkaç pizza yiyebilirim. Görünüşe göre işler planladığım gibi gitmedi. Şimdi ne yapacağım? Hadi ama neden endişeliyorsun? Şimdi tüm pizzalar bizim oldu ve onu yiyebiliriz. Pizzalarım nerede? Utanmıyor musunuz? Onları yüzsüzce çaldınız hırsızlar. Bize bağırma. Çok açtık sadece. Sonunda pizzama başlayabilirim. Bunu çok uzun zamandır bekliyordum. Vay canına. Gerçek kule düşüşü. Aynen. Ama kule basit değil. Çok ama çok lezzetli. Aa, sosis kaldı. Sadece bir tek tak mı? Bir tane şekerle doyamam ki. Elinde bir kutu var. Diana'nın elinde ne olduğuna bak. Evet, bakın ne var bende. Bu sade bir kutu değil, kocaman bir tik tak kutusu. Bu çok havalı. Ama önce Lily yiyor. Biliyorum, kola tadında tik tak var bende ve kolayı çok seviyorum. Lezzetli ama çok az. Mary, şimdi senin sıran.
Okay.
Yaşasın, her zaman lezzetli bir şeyler yemeye hazırım. Bu ne? Şeker neden çıkmıyor? Hemen ağzıma dökülsün. <laughs> Mary tüm şekerlerini kaybetti.
Oh no!
İşte biri. Masanın üzerinde olsalar bile onları hala yiyebilirim. Daha doğrusu pipetle içime çekebilirim.
Yeah!
İnanılmaz. Diana, geriye sadece sen kaldın. Yaşasın, sonunda tüm bu tik takı yiyebilirim.
Wow.
Baksanıza bir sürü. Ne kadar lezzetli. Evet, lezzetli. Belki bizimle de paylaşırsın. Sen de bir sürü var. Paylaşmak mı? Daha neler, o kadar lezzetli ki hepsini kendim yiyeceğim. Kahretsin. Tabii ya, Diana'dan bir kutu bile olsa gizlice nasıl çalacağımı dair bir fikrim var. Eğer bu taraftan elini uzatırsam kesinlikle bunu fark etmeyecek. Mary, elini aç, şimdi tek tak yiyeceğiz. Hey, nereden aldınız onu? Bunlar benim şekerlerim. Peki bittiniz siz. Şeker tabancasından ateşe hazır olun. Alın. Yeter, dur, yalvarıyoruz, kes şunu. Şekerlerimi nasıl çalacağınızı bileceksiniz. Doğru, bize şekerle ateş ediyor. Bunlar da çok lezzetli mermiler. Onları ağzınızla yakalayabilir ve yiyebilirsiniz. Bu daha hiç bir fikir. Alın. Sanırım mermilerim bitmiş. Ya artık yiyecek hiçbir şeyim yok. Ama biz doyduk. Teşekkürler Diana.
Oh no!
Vay canına, bu kadar sarımsakla ne yapacağım? Aynen, bende de bir sürü. Şansınız yok kızlar, sadece bir sarımsağım var. Ama onu ilk yiyen sensin. Ne olmuş yani? Sanırım onunla çabucak başa çıkabilirim. Şimdi onun kabuğunu temizleyeceğim, yoksa onunla çok rahatsız edici. Vay canına, bu harika bir yol. Siz ne sanıyordunuz? Şimdi onun çok havalı yemek kalıyor. Oh hayır, böyle iğrenç bir şey yemek istemiyorum. Buruşuk yüzünü görmeliydin. Sana ne yardımcı olmanı biliyor musun? Sarımsak ezici. Onun yardımıyla sarımsak yemek artık bu kadar da tatsız olmayacak. Hadi Leli, ağzını aç. Sana yardım edeceğim ve sarımsağı oraya sıkacağım. Hayır, teşekkürler. Almayayım. Aç ağzını, kendin açmayacaksan sana yardım edeceğim. Nasıl peki? Sarımsağı beğendin mi? Hayır, bu korkunç bir şey. Hayatımda hiç kötü bir şey böyle denemedim. Ay, özür dilerim. Çok pis kokuyor. Şimdi de bu pisliği koklamalıyız. Lili, nefesi kanalizasyon gibi kokmasın diye al bu sakızı. Aa, teşekkürler. Sakıza kesinlikle hayır demem.
İşe yaradı. Şimdi sanki bir sarımsağı hiç yemedim. Şanslısın, zaten sarımsağı yedin ama ben bunu şimdi yapacağım. Ya onu neden yemem gerekir ki? O çok güzel. Boynuna takarsam ve mücevher olarak kullanabilsem daha iyi olur. Hayır. Kurallara göre onu yemelisin. Öyleyse afiyet olsun. Boncuk fikrinin işe yarayacağını umuyordum. Sen de çok kötüsün Diana. Ama yine de sarımsağı böyle ısırmayacağım. Daha iyi bir fikrim var. Sarımsakları hızlı ve iyice temizlemek için bir bardağa dökmeniz ve iyice sallamanız gerekir. Öyleyse tüm kabuklar orada kalacak ve sarımsaklar temiz haliyle yiyebileceğim.
Wow.
Bakın oldu işte. Deneyebilirim.
Come on!
Ay, Lili haklısın. Sarımsak çok tatsız. Sanki çöp kutusunu yedim. Evet, odanın kokusu da şimdi öyle kokuyor. Ama sorun değil. Böyle iğrenç bir kokuyla bile ne kadar çabuk başa çıkacağımı biliyorum. Hava spreyi bize yardımcı olacak. Koku ağzından çıkana kadar hiçbir şey yardım etmeyecek. Kahretsin. Şimdi ne yapacağız? Tabii. Eğer nefesin kokuyorsa ona sprey sıkmalısın. İşte. Sanırım sprey bitti. Tamam, koku da gitti. Aynen, koku yok. Tadı berbat ama. Diana, şimdi sarımsak yeme sırası sende. Kızlar yalvarıyorum, tüm bunları yemeyebilir miyim? Yapamazsın, ye, sana inanıyoruz. Umarım kusmam. Şimdilik dayanıyorum. Yine de ben güçlü bir kızım, birkaç dilim sarımsağa dayanabilirim. İğrenç, yiyemiyorum. Vay canına. Onu kabuğuyla yiyor. Vay be. Çok az kaldı. Bu pislikle başa çıkmalıyım. Dikkatli ol. Çöp atma bize. Bize doğru uçuyor. Umurumda değil. Şu an umurumda olan tek şey nefesimin çöp kovası gibi kokması. Evet, berbat bir koku. Ama bize neyin yardımcı olacağını biliyorum. Eğer bu kokudan kaynağını kapatırsak ondan kurtulacağız. Aa, nefes alamıyorum. Yardım edin, kurtarın. Umarım hayattadır.
Hey!
Tabii hayatta. Sadece bu kokudan bayıldı.
Excuse me? İyiyim, hayattayım. Ben iyiyim. Özür dilerim Diana. Bari kokmuyor şimdi. İşte sadece bir lollipopum var. Bundan hiç hoşlanmıyorum. Ben çok daha şanslıyım. Süper. Alex, şu porsiyonuma baksana. Seninki onun arka planında karlı.
Oh no!
Vay canına, gözlerime inanmıyorum. Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Küçük bir başlangıç yapalım.
Okay.
Tamam, sorun değil. Sadece ambalajı çıkarmam gerekiyor. Şimdiye kadar pek iyi değilsin. Ya pes etmeyeceğim. Gülmeyi bırakın. Hayır, lollipopumu kırdım. Hiç aklıma gelmemişti böyle bir şey. Önemli olan karamelin sağlam olması. Daha fazlasına ihtiyacım yok. Hmm, ne kadar lezzetli. Süper. Vay canına, ne kadar çabuk bitirdin. Şimdi Alex. Harika, artık yemek yemem gerekiyor. Ambalajı ne kadar kolay çıkarabileceğime bakın. Vay canına, senden öğrenecek çok şeyim var. Bu kadar önemsemeyi bırakın. Büyük oynama zamanı. Hepsini bir kere de yemek istiyorum. Neyin peşindesin Alex? Korkmayın. Ben sadece karamelimi öğütmek istiyorum. Bakın işe yarıyor. Çok az zamanımız kaldı. Harika, ne kadar güçlüyüm. Yeter Alex, korkuyoruz. Tamam tamam, işim bitti. Şimdi karamelin kaseye dökülmesi gerekiyor. Vay canına, ne kadar çok var. Her şeyi çok iyi düşündün. Evet, bir tane şekere ihtiyacım olacak. Onu bir sebepten dolayı bıraktım. Şimdi onu ezilmiş karamele batırıp yiyebiliriz. Bu çok kolay. Bu kadar çabuk bittiği için çok üzüldüm. Kırıntıya ağzınızı koymamız gerekecek. E, bu da fena değil. Hmm, ne kadar lezzetli, durmak istemiyorum. Yarısını ağzından dışarısından döktün. Mila, şimdi sen. Elektrik süpürgesine ihtiyacım olacak. Hemen kapat onu. Ops, kusura bakmayın. Onu yanlışlıkla sizin tarafına yöneldirdim. Sargıları çıkarmak için ona ihtiyacım var. Harika bir fikir. Ben de sevdim. Artık herhangi bir şeyi yiyebilirim. Bunlar hepsi ağzına nasıl sığıyor? İnanılmaz.
Hey!
Korkarım bu kötü bitecek. What? Ay, görünüşe göre haklıymışsın Alex. Lollipoplar sıkıştı. Hiçbir şey yapamıyorum. Tamam, öyle olsun, sana yardım edeceğiz. Sıkı tutun. Dikkatli olun. Vay canına, bu da ne böyle? Bu Mila'nın ağzı. Ne korkunç bir şey. Sorun değil. Dişlerimi geri taktım.
Bu da ne böyle? Göremiyorum bile.
Hmm.
Mısır tanesine benziyor. Sanırım haklısın. Bende bunlardan birkaç tane var ve onların kokusu hiç yok. Hala bir şey anlamadınız mı? Bunlardan patlamış mısır hazırlayacağız. Ama ben yapamıyorum ki. Bir şeyler bulmamız gerekiyor.
Hmm.
Bir fikrim var. Ya onları ısırırsan? İşe yaramıyor, çok sert.
Hmm.
Daha fazla düşünmem gerekiyor. Ne yapacağımı biliyorum. Saç ütüsü bana yardım edecek. Sanırım gücü bir tane pişirmek için yeterli. Nasıl gidiyor peki? Bence çok uzun zaman oldu. Alex, hadi oynayalım. Ya da uyuyalım. Julie haklı, bu çok uzun sürüyor. Vay canına, yine de başardım, harika çocuklar. Bakın ne kadar güzel.
Wow.
Bravo, sana inanmıştık tatlım. Umarım boşuna beklemiyordumdur. Evet, bu çok lezzetli. Şimdi sen Alex. Kendi payımı hazırlamak için saç ütüsünden daha ciddi bir şeye ihtiyacım var.
Hmm.
Sanırım bir ütü bana yeterli olacak. Bunun işe yarayacağını hiç düşünmüyorum. Senin tarzı da bizi şüphe ettirdi. Vay canına, başardım. Çok çabuk. Bize hoş bir sürpriz yaptın. Aa, elimi yaktım, çok sıcak. Bazen çok gergin oluyorsun. Umarım patlamış mısır herhangi rahatsız etmeme yardımcı olur. Harika, çok lezzetli. Böylece büyük bir porsiyonu nasıl yapacağım ki?
Hmm.
Bir fikrim var. Vay canına, bu da ne böyle? Patlamış mısır makinesi. Yoksa siz onu hiçbir zaman görmediniz mi? Şimdi size nasıl kullanacağınızı anlatacağım. Başlamak için tohumları içine döküyoruz. İşte böyle, şimdilik yeterli. Bakın işe yarıyor. Patlamış mısırım hazır. Bu inanılmaz, teknolojinin gerçek bir mucizesi. Sanırım daha fazla tahıl ekleyebiliriz. Çok küçük bir porsiyon oldu. İşte bu başka bir konu. Süper. Tüm masamız patlamış mısırla kaplı. Burada hala birkaç tane kaldı. Hepsini kullanacağım. Görünüşe göre senin kontrolden çıkmış makinen. Bu daha da iyi. Ne, bu gerçek kanser mi? Korkutucu görünüyor. Buna dokunmak istemiyorum. Arı korkunç. En azından bir tane var.
Hmm.
Tabağına bak. Bence korkmamalıyız. Çünkü bunlar tehlikeli değiller.
Hmm.
Bundan emin olmazdım. Bu büyük porsiyonun üstesinden nasıl geleceğimi hayal bile edemiyorum. Mila, sen başla. Teşekkürler Alex. Sen gerçek bir arkadaşsın. Zor bir zamanda nasıl destek vereceğini biliyorsun. Galiba o kadar da iğrenç değil.
Hmm.
Gerçekten mi? Evet, bu tadı sevdim bile. Tüm kanseri yemeye hazırım.
Hmm, nefis. Bundan hoşlanacağımı beklemiyordum. Dürüst olmak gerekirse ben de biraz şaşırdım. Evet, lezzetliydi. Tatlım, böyle bir yemekten sonra dişlerini fırçalaman iyi olurdu. Ne? Aa, nasıl rahatsız oldu? Üzülme, her şey olur. Umarım ben de senin gibi kendimi yiyebilirim. Tamam, kendimi değil, kendimde olanları. Bir parça alacağım. Garip, bu kanserin hareket ettiğini hissettim. Daha başkasını alsam iyi olur. İyi ki seçeneğim var. Ama önce gereksiz olan her şeyden kurtulacağım. Böyle seni tanıyamıyorum. Ne yapıyorsun? Hiçbir şey yok. Sadece onları temizlem gerekiyordu. Bu bir bahane değil. Bize ne yaptığına baksana. Üzgünüm çocuklar, bunu yapmak istemedim. Tamam, dene hadi. Mina haklıydı. Gerçekten çok lezzetli.
Wow.
Keşke en büyük porsiyonum bende olsaydı. Onu yemeyi çok isterdim. Yine iştahım açıldı. Harika. Ne yazık ki Mina seninle hiçbir şeyimiz kalmadı. Şimdi Alex'in sırası. Bana harika bir örnek verdiniz. Şimdi ben de bunu denemeye hazırım. Süper. Gerçekten parmaklarını yersin. Senden biraz alabilir miyim? Hayır. Siz zaten kendinizinkini yediniz. Ya birazcık versene. Yeter. Sana söyledim. Hayır. Eğlenmeme engel olmayın. Hmm, nefis. Çok iyi acıktık. Çok istiyoruz. Birazcık. Tamam. Bence yeterli olur bu kadar. Çok komik. Aç gözlü. Bunu sana hatırlatacağız. Hadi ama kızmayın. Sadece şaka yapıyorum. Hayır. Burada canlısı var. Anneciğim, korkuyorum. Bebeğim, buraya nasıl geldin? Hey, her şey yolunda mı? Yardım edin, yardım edin. Parmağımı ısırdı. Bir şey yapın. Onu bana atma. Çok acıtıyor. Hayat sana iyi bir ders verdi.